Şimdi en enteresan olanını anlatıyorum. Savaşçı kızların olduğu bir çizgi film düşünün. Mesela Winx, Ay Savaşçısı. Birisiyle savaşacaklar ama her savaştan önce bir şarkı söyleme, üst değiştirme seremonileri oluyor. Ve onlar dans ederken rakipleri onları bekliyor. Neden?
O zaman size bir tane daha mantık hatası söyleyeyim. Bu Roadrunner vardı ya hani mip mip diye gider. Mip mip. Onu yakalayan bir tane çakal vardı yakalamaya çalışan. Sürekli Acme ürünleri alıyor. La madem bir kuş yemek istiyorsun niye o kadar para harcıyorsun? Git restorana ye, geri zekalı değil mi?
Adamın kafasına çekiçle en az bir yirmi kere vuruyorlar. Ama adamın kafasına sadece şöyle bir şöyle bir şey çıkıyor. Onun dışında adama hiçbir şey olmuyor. Gerçek hayatta olsa o beyin linç olmuştu. O kafa böyle var ya, ey tövbe ey be.
Çizgi film kahramanlarında erkeklerin ne penisi var ne de dişilerin bir vajinası var. Bunlar peki nasıl yürüyor? Bunlar nasıl çoğalıyor? Hayırdır arkadaş? Bunlar anatomiye karşı mı?
Bak aklıma geleni söyleyeyim. Tom ve Jerry'de o ufacık kedi haliyle kuyruklu piyanoyu böyle sırtlayıp balkondan atıyordu mesela. Sen onu nasıl geçirdin o pervazı? Nasıl taşıdın sırtladın? Çizgi film değil ama Mario vardı bir de. Tuğlayı yumruğuyla kırıyor. Bir kaplumbağa yüzünden yanıyordum mesela. Saçma.
Evet, en büyük mantık hatasını açıklıyorum şimdi. Roadrunner'ı hatırlıyorsunuz değil mi? Bu şerefsiz kuş gerçekte var. Ve gerçek hayatta çakallardan daha yavaş koşuyorlar. Yazık lan yazık. Bütün çakal kaç bölüm koştu peşinden. Bütün K Y K bursunu harcadı Acme'nin eşyalarına.
Bunun en güzel örneği Sünger Bob'da var. Ama denizin içinde havuzu bıraktım. Ateş yakıyorlar. Ateş. Suyun içinde. Ateş. Su. Sonra çocuklar niye böyle gerizekalı oluyor? Adam gibi yapın şunu.
Garfield'la aynı evde yaşayan Odie, bu bir köpek. Garfield konuşuyor ama Odie konuşmuyor. Biri bunu açıklasın, neden konuşmuyor? Bir evde iki tane evcil hayvan var. Biri konuşuyor, diğeri konuş. Tamam, o Garfield olabilir ama Odie de Odie ya.
Şimdi yıllarca düşündüm. Bu amına kodumun Casper'ı duvardan geçiyor ama o amına kodum bacasına nasıl sıkışıyor? Harbiden gerizekalılık. Hiçbir şey demiyorum.
Cedric neden senelerdir sekiz yaşında? Çocukluğumda yani hep onu izliyordum. Ben her sene bir yaş daha ilerliyorum. Çocuk hep sekiz yaşında. Şu an izlesem çocuk hala sekiz yaşında. <laughs> Ben öleceğim, çocuk sekiz yaşında ya.
Mesela SpongeBob'da sünger konuşuyor. Bu çok normal bir şey olmasına rağmen denizin altında ateş yakıyorlar. Mantıksız. Bir daha izleme. Neden böyle şeyler yapıyoruz sevgili Scorp arkadaşlarım? Neden böyle headline'lar?